Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Son olarak Aile dizisinde rol alan güzel oyuncu Serenay Sarıkaya ile şarkılarıyla son zamanlarda yıldızı parlayan Mert Demir'in adı bir süredir aşk dedikodularına karışıyordu. Haftalardır sessizliğini koruyan ikilinin aşkı sonunda belgelendi. Aynı mekanlarda takılmalarına rağmen bir türlü yan yana görüntülenemeyen ikili sonunda el ele kamera karşısına geçti. Etrafa gülücükler saçan ikili soruları yanıtsız bırakarak aynı araca binip uzaklaştı. İbrahim Tatlıses ve oğlu Ahmet Tatlı arasında sular durulmuyor. Tatlıses torunu Mert'in Sarıyer'deki dairesini rızası dışında işgal ettiğine dair dava açmış ve 2 yıldır görülen davada Tatlıses haklı bulunmuştu. Bunun üzerine başlayan kavgada Ahmet Tatlı babasının akli melekelerinin yerinde olmadığını savundu. Yaşananlara öfkelenen İbrahim Tatlıses ise sosyal medyadan yeni bir gönderme yaptı. Ünlü isim daha önceki yıllarda söylediği akrabanın akrabaya ettiğini akrep bile etmezmiş. Akrabalarımla iftihar ediyorum ama bazıları var ki etmiyorum. Bazı akrabalarımdan şikayetçiyim. Bir ağaç köküyle, dalıyla, budağıyla vardır. Kendilerine çeki düzen versinler diyorum sözlerini sosyal medya hesabından paylaştı. 1997 yılında Kaya Çilingiroğlu ile nikah masasına oturan Hülya Avşar yaşanan aldatma üzerine 2005 yılında boşandı. Yeniden evlenmeyen Avşar kızı YouTube üzerinden yayınladığı programında itirafta bulundu. Konuğu Kadir Ezildi'nin ne zaman ünlü olduğunuzu anladığınız sorusuna yanıt veren 60 yaşındaki Avşar kızı, çalışmaktan, kariyerimin peşinden koşmaktan ünlü olduğumu çok geç anladım. Kaya aldı beni insan içine çıkardı. Sonra ünlü olduğumu anladım. Sokakta yürüyemiyordum. Zaten bunu erken yaşayan bir yerlere gelmiyor. Gerçek ünlü olmak için yıllar sonra fark ediyor olman lazım. Çünkü belli ki o zamana kadar yatırımını yapmışsın ifadelerini kullandı. Söylemezsem Olmaz programının yorumcularından Yağmur Çevik ve Hande Sarıoğlu dünkü canlı yayında birbirine girdi. Yayında bir anda sinirlenen Sarıoğlu partnerine bağırarak tepki gösterdi. Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya hakkında konuşurken Arto ve Çevik'in Hasan Can Kaya'dan bahsetmesini anlayamadığını söyleyen Çevik, biz bu konuya nereden geldik diye sorunca tansiyon bir anda yükseldi. Partnerine tepki veren Yağmur Çevik sinirlenerek sen ne yapmaya çalışıyorsun, ben seni anlayamadım. Biz magazin içinde magazin yapıyoruz hayatım. Ne sorguluyorsun şu an? Her seferinde şunu yapıyorsun. Spor spikeri olduğun için seni anlıyorum ama bu magazin. Sen YouTube programı çekmiyorsun. Sen bir Yağmur Çevik izle ve kimle aynı masaya oturduğunu öğren ifadelerini kullandı. İkilinin neden yükseldiğini anlayamayan Arto ise hanımlar sakin olun, magazin yaparken biz magazinlik olduk. Programa bir reklam arası verelim diyerek ortamı sakinleştirmeye çalıştı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.